Merhaba balık. Ne haber? Nasılsın? Nasıl gidiyor? Evet, hadi bakalım. Şimdi bir enerji hissettim. Böyle acil bonus, yani ekstra bir okuma yapmak istedim. Çünkü zor zamanlardan geçiyoruz. Şimdi bütün dileklerinizi, enerjinizi toparlayın, bana gönderin. Sizin enerjiniz benim enerjim ve meleklerimle spirit yoluna giriş yaptık. Hadi bakalım neler oluyor? Şu Mart ayının son zamanları, bu Nisan 15'e kadar falan geçerli bir enerji olsa gerek hissettiğim. Bakalım neler oluyormuş. 3 tane genel kart çektik. 2 tane de aşk kartı çekelim. Neler oluyor sizin aşk hayatınızda? Bir değişiklik var mı? Bakalım. Bir de kart çekelim. Bakalım bir mi gelecek, iki mi? Seçtim. Bir geldi. Tamam. Yani bir kart çektik. Evet, hemen genel okumamıza başlayacağız. Genel enerjinize bakalım. Bir şey için çok çaba sarf ediyorsunuz şu anda. Ya biriyle tartışmamak için çok çaba sarf ediyorsunuz, ya işinizde çok çaba sarf ediyorsunuz, ya maddi durumunuz şu anda çok kısıtlı bir para var. Onunla geçinmeye, işte borçlarınızı ödemeye, ne bileyim evleniyorsanız yani oradaki ihtiyaçları karşılamaya, sağlık konusuysa sağlık ücretleri, taşınmaysa ya da bir birlikteliğiniz vardı da onun avukat işlemleri, sonuçta bir şey için çok çalışıyorsunuz. Tamam, genel enerji buymuş. Bakalım. İki kişiyi ilgilendiren, sizin haricinizde iki kişiyi ilgilendiren bir konu bu. En yakın geçmişiniz budur. Yani şu bir saniye öncesinden geçtiğimiz bir yıla kadar kapsayan kısa süreli diye baktığım bir yakın geçmiş enerjisi. İki kişi, sanırım daha önce de böyle bir enerji vardı sizde. Sizin haricinizde iki kişi ilgilendiren bir konuymuş bu. Ya o sebeple böyle bir enerji aldık. Neymiş? Yani çok çaba sarf ediyorsunuz. Ya bu iki kişiyle tartışmamak için çaba sarf ediyorsunuz, ya bu iki kişiye yardım etmeye çalışıyorsunuz, ya da siz ve bu iki kişinin içinde olduğunuz bir durum var. Onu halletmeye çalışıyorsunuz. Tamam.
Birisi çok üzgün. Ya bu sizsiniz, bu konuyla ilgili üzülüyorsunuz, ya çaresiz hissettiğiniz için üzülüyorsunuz ya da yeterince bir şeyler yapmadığınızı düşünüyorsunuz. Acaba şimdi bu yerdeki kaplara bakarak söylüyorum bunu tabii. Belki daha çok bir şeyler yapabilirdiniz de yapmak mı istemiyorsunuz? Biraz geri mi çekiyorsunuz kendinizi? Belki böyle bir şey de olabilir. O da sizi üzüyor olabilir. Yani bir şeyin bitişini izliyor olabilirsiniz birileri hakkında ama pek bir şey yapamıyor ya da yapmak istemiyor olabilirsiniz. Bu da sizi hem tedirgin hem üzgün kılıyor olabilir. Böyle bir şey hissettim. Tabii ki sebeplerini sizler biliyorsunuz. Onlar kişisel okumaya giriyor. Bu genel bir enerji. Dualarınız duyulmuş. Melekleriniz yüce güce göndermiş dualarınızı. Artık ne için dualar ettiyseniz şu yakın zamanda kendiniz için olabilir. Bu işte bahsettiğim kişiler için olabilir. Yardım etmek istediğiniz kişiler için olabilir. Ama dualarınız duyulmuş. Evet, genel okumanız budur. Demek ki yardımı da gelecek. Bir plan olarak gelecek size. Özel ilişkinize bakıyoruz. İlk önce genel enerjiye bakalım. Hoşlandığınız yeni bir kişi varmış. Ya birliktesiniz, yeni bir aşkınız bu, ya da yeni birinden hoşlanıyorsunuz şu anda. Yani ya da etrafınızda biri var, şimdiye kadar ilgilenmiyordunuz. Şimdi diyorsunuz ki acaba mı? Sonuçta yeni bir aşk enerjisi var. Ya bu hayatınıza girdi ya da çok yakında evet diyeceğiniz biri bu. Eğer yeni evliyseniz, eskiyi bıraktıysanız bu da bu karta dahil, bu enerjiye. Tamam. Neymiş bakalım? Para ve kariyerle ilgili bir durum varmış. Bu yeni aşkınızla ilgili bir şey olabilir mi? Yeni bir, acaba çalıştığınız yerde birine mi gönlünüzü kaptırdınız ya da orada biri vardı da şimdiye kadar ilgilenmiyordunuz, şimdi mi ilgi duyuyorsunuz o kişiye? Çalıştığınız kişi olabilir ya da çalıştığınız yere dışarıdan sürekli gelen biri olabilir. Hani bir iş için ya da bir alışveriş için sürekli gelen bir kişi olabilir. Sanırım böyle bir şey hissediyorum balıklar. Olduğunuz yerde olan kişiler bu, yeni biri bu. Yani eğer hayatınızda olan biri varsa ona hissettiğiniz bir şey değilse dışarıdan gelen bir ilgi bu ya da siz birine, şimdi yepyeni birine ilgi duyuyorsunuz ya da.
Kesinlikle çalıştığınız ya da ne bileyim firmaysa gidip gelip alışveriş yaptığınız, proje götürüp getirdiğiniz ya da gerçekten aynı binada çalıştığınız kişi ya da kişiler bunlar. Evet. Şimdi şöyle bir ikilem var. Yeni biri varken de evlilik var. Ya bu yeni biriyle evleneceksiniz bir süre sonra ya da evlisiniz, evliliğin içinde yeni birinden, başka birinden hoşlanıyorsunuz. Bir de böyle bir şey var. Çünkü tezat kartlar çıktı burada. Eğer evliyseniz ve evliliğinizin dışında birilerinden hoşlanıyorsanız şimdiye kadar hayır dediğiniz şeyler, ne bileyim evliliğinizde problem vardır da şimdi o yeni kişiye, hep hayır dediğiniz kişiye evet diyor olabilirsiniz. Dilerim öyle bir şey değildir. Çünkü evli olduğunuz kişi sanırım çok üzülür buna. Ya da dediğim gibi evli değilsiniz. Bu yeni tanıştığınız kişi ve evet diyeceğiniz ya da dediğiniz kişiyle ileriye dönük evlilik planlarınız olacak. Sanırım iki ayrı balığın ilişki enerjisini yakaladım burada. Onun için iklemdeyim. Ya da gerçekten bir balığa ait bu. Gerçekten evli ve de başka biri ya da birileri var hoşlandığı. Yakın çevresinde. Evet. Bakalım 8 rakamı çıktı. 8 bir şeyleri zamanında çok çalışmışsınız. İşte onun tohumlarını ekmişsiniz artık hayatınızda ve o size oluşmuş halde gelmiş hayatınıza. Evet, yani şu an hayatınızda o oluşmuş olan şey neyse. İşte bu ilişki mi, para mı, kariyer mi, taşınma mı, değil mi? Alım satım mı, neyse artık hayatınızda olan şey, çok çalışmışsınız ve onunla ilgili de üstünde çalıştığınız, emek verdiğiniz şey oluşmuş ve şu an siz meyvesini yiyorsunuz. O oluşmuş olan şey neyse. Dediğim gibi bu ilişki bazında olabilir ya da genel hayatınızdaki bir konuyla ilgili de olabilir. Evet balık, bugünlük benden bu kadar. Uzun okumalarımızda görüşeceğiz çok yakında. Kendine iyi bak. Hoşça kal balık.